Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde herhangi bir program, uygulama veya eklenti kullanmadan Instagram profil fotoğraflarını nasıl indireceğinizi anlatacağım. Instagram profil fotoğraflarını indirmek için öncelikle profil fotoğrafı indirmek istediğiniz hesabın kullanıcı adını bilmeniz gerekiyor. Kullanıcı adı Instagram uygulamasında sayfanın hemen üst kısmında yer alıyor. Kullanıcı adını bilmiyorsanız doğrudan ad soyad girerek de profil fotoğraflarını indirebilirsiniz. Herhangi bir hesaba ait profil fotoğrafını indirmek için öncelikli olarak tarayıcımızı açıyoruz ve tarayıcımızın URL kısmına, yani daha doğrusu üstteki arama kısmına instadp.com yazıp Enter yapıyoruz ya da giriş yapıyoruz. Aynı zamanda bu URL'yi videonun hemen altındaki açıklama ve yorum kısmına da bırakacağım. Gelen pencereden Search Username yazan arama kısmına profil fotoğrafını indirmek istediğiniz kullanıcı hesabını yazıyoruz. Kullanıcı hesabımızın adını yazdıktan sonra hemen sağdaki arama kısmına veya alttaki Enter tuşuna basıyoruz. Karşımıza çıkan kullanıcı hesaplarından seçimimizi yapıyoruz. Gelen sayfadan Full Size yazan sekmeyi seçiyoruz. Ardından karşımıza çıkan profil fotoğrafının üzerine uzunca basılı tutuyoruz. Ve karşımıza gelen pencereden resmi indir diyoruz. İndirdiğiniz profil fotoğrafını telefonunuzun galeri kısmına giderek bulabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.